Kıymetli kardeşlerim, nereye varacaklar bunlar? Bir güç bizim büyümemizden rahatsız oluyor. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız da internete bakın. Geçen sene en son Ankara konferansına bir bakın. Atatürk Spor Salonu'nda, o kocaman salonda ancak başbakan doldurabiliyor orayı. Ancak C H P doldurabiliyor orayı. Orası Allah'ın Allah'ın izniyle, yardımıyla tıklım tıklım doldu. Bunu gördükten sonra korkmaya başladılar. Adana konferansını, Ankara konferansını, İstanbul konferansını, büyük şehirlerdeki bu konferansları birisinin ifadesiyle, yetkililerden birinin ifadesiyle, bu işleri bilenlerden birinin ifadesiyle kırk beş tane vakıf, kırk beş tane vakıf ve dernek birleşiyor, böyle salonları dolduramıyor. Siz tek başınıza dolduruyorsunuz. İşte bütün mesele bu demiştim. İşte bütün mesele bu. Hareketin büyümesi artık bu mızrak çuvala sığmıyor. Ve bu hareket tevhidi anlatıyor. Bu hareket demokrasi hikayeleri anlatmıyor. Bu hareket İslam medeniyetini savunuyor. İşte bütün mesele bu. Hareketin tevhidi bir hareket olması, tevhidi anlatması. Bazı gazetecilerin zannettiği gibi değil. Bu hareket sadece sosyal ve kültürel bir hareket değil. Bu hareket bir dava hareketidir. Bu hareket tevhid hareketidir. Bu hareket Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı diyen tevhidi bir harekettir. Bizim hareketimiz insani bir yardım derneği hareketi değildir. Biz kapı kapı, kutu kutu yardım malzemeleri dağıtan bir hareket değiliz. Bizim konferanslarımız da kültürel bir faaliyet değil. Bizim konferanslarımız dava faaliyetleridir. Tevhidin anlatıldığı konferanslardır. Onlar bundan rahatsız oluyor. Sadece kültürel faaliyet yapsaydık bizi başlarında gezdirirlerdi. İslam düşmanları bundan rahatsız. Tevhidi anlatmamızdan ve büyümemizden. Hükümete gelince onlar da kendilerine yönelttiğimiz bir takım meselelerdeki tenkitlerimizden rahatsız. Irak politikanızı tenkit ettik, haklıyız. Suriye politikanızı tenkit ettik, haklıyız.
Laikliği tavsiye ettiniz, tenkit ettik, haklıyız. Laikliği tavsiye edemez bir Müslüman. Bunları elbette ki tenkit ederiz. Etmeye de devam edeceğiz. İstediklerini yapsınlar. Kur'an bize i'melu ma şi'tum diyen peygamberleri öğretti. İstediğiniz yapın, inni amil, ben de yapacağım. İstediklerinizi, hiçbir şeyi bırakmayın. Elinizden gelenin hepsini yapın. Neyiniz varsa ortaya koyun. Göreceksiniz, eğer Allah bu cemaate bir vazife verdiyse siz bunu durduramayacaksınız. Allah bir cemaate bir vazife verirse, sancağı ona teslim etmek istiyorsa hiç kimse o sancağı elimizden alamayacak. Sadıka rüyalarda da görüldüm. Samimiyetine canı gönülden inandığım kardeşlerim, Sadıka rüyalarda gördüler ki Hazreti Ebu Bekir Medine'de bu sancağı bize teslim etti. Bunu hiç kimse değiştiremeyecek. Allah bu sancağı bize teslim ettiyse bunu ne A K P elimizden alabilir, ne C H P'si, ne de bir başkası elimizden alabilir. Ne o derin devlet bunu elimizden alabilir. Bunlar sadece bize güç ve kuvvet verecek ve biz bu darbelerle biiznillah yıkılmayacağız ve sırtımız sırtımızı yere getiremeyecekler. Belimizi kırmayan bu darbe bizi daha da güçlendirecek ve yakında güneş tekrar açacak ve o zaman herkes bizi hayırla hatırlayacak.